Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere baklava börek yapıyorum. Yapımı çok kolay, lezzeti çok güzel bir börek. Evet, şöyle yakından gösteriyorum. Şimdi tarifime geçiyorum. Önce malzemelerimi söylüyorum. Ben böreğimde ıspanaklı kıymalı iç harcı kullandım. Bir yumurta, bir çorba kaşığı sirke, yarım su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Tuzum ve de 4 su bardağı kadar unum var. Şimdi karıştırma kabıma ilk önce sütümü alacağım. Sıvı yağımı alıyorum. Yumurtamı, sirke ve tuzumu da ilave edip hamurumu yoğuracağım. İlk önce şöyle çırpıcıyla karıştırıyorum, yoğurmam kolay olsun diye. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Yaklaşık 3 bardak kadarını önce ilave ettim. Ama bu tamamen diyorum ya, ölçü vermiyorum. Bazen fazla da çekebiliyor. Hani yumurtanın büyüklüğüne göre de fark edebiliyor. Evet, hamurumu yoğuruyorum. Yani yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Çok katı da olmasın, çok yumuşak da olmasın. Ve hamurumu yoğurdum. Şimdi hamurumu iki parçaya böleceğim. Şimdi her parçamı 15 küçük bezeye ayıracağım. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir şey olacak. Bezelerin büyüklüğünde olacak. Şimdi 15 parça bezeye ayırıyorum.
Bu hamurumu da daha sonra gene 15 parça bezeye ayıracağım. Onu bir köşede bekletiyorum. Şimdi bezelerimi açmaya başlıyorum. Bezelerimi nişastayla açıyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Hiç fark etmez. Mısır nişastasıyla da olabilir. Elinizde hangi nişasta varsa. Bezelerimi yemek tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açımı oldukça kolay bir hamur. Merdane ile de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, bol böyle nişastayla açıyorum arkadaşlar. Açtığım yufkamın arasını bu şekilde nişastayla, bolca nişasta olacak. Nişastayı sürüyorum ve hemen ikinci bezeme geçiyorum. Aynı büyüklükte onu da açıyorum. Ve bu şekilde aralarına bol nişasta sürerek 15 tane bezemi açıyorum. Evet, şimdi ilk 15 bezem bitti. Onlar burada bekliyor. Şimdi diğer hamurumdan da 15 bezeyi hazırladım. Aynı şekilde bunları da nişastayla açacağım. Evet, şimdi ilk yaptığımdan açıyorum. Evet, bu 15 tane üst üste açtığım yufkalarımı fırın tepsisi büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş hareketlerle tepsi büyüklüğünde açıyorum.
Dediğim gibi ister bu şekilde açın, nasıl kolayınıza gelirse, ister merdane ile büyütün. Evet, hamurumuz tepsi büyüklüğümüzde hemen hemen oldu. Ben yavaş yavaş gösteriyorum size. Bu şekilde de açabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Evet, şimdi bu hamurumuzu fırın tepsimize yerleştireceğim. Tepsimi hafif yağladım ve açtığım yufkayı yerleştiriyorum. Şu kenarlarından fazla gelen yerlerini şu şekilde kesiyorum. Onları da ziyan etmiyorum arkadaşlar. Köşelere yerleştiriyorum. Şimdi hemen ikinci yufkalarımı da açıyorum. Şimdi ilk katımın arasına ıspanaklı harcımı döşüyorum. İkinci yufkamı da bu ıspanaklı harcımın üzerine döşüyorum. Şimdi küçük karelere böreğimi keseceğim. Kareleri siz istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Evet, böreğimizi de bu şekilde dilimlere böldükten sonra hemen tavamıza bir çay bardağı sıvı yağla 100 gram margarini eritiyorum.
Çok yakmayacağım arkadaşlar. Tereyağı biraz üzerinde kararma yapabiliyor. Bu şekilde kestiğim böreğimin bu kesilen yerlerinden bolca yağımı döküyorum. Böreğimizi bu şekilde yağladıktan sonra 170 derece fırına veriyorum. Ve bu şekilde kızarana kadar böreğimi fırında tuttum. Böreğim çok güzel kızardı. Katlara ayrıldı. Çok nefis bir görüntü oldu arkadaşlar. Tadı da inanılmaz güzel oldu. Bu her zaman yaptığım bir börek. Hemen ben size bir tane gösteriyorum arkadaşlar. Altı da bu şekilde kızardı. Evet arkadaşlar. Böreğimiz hazır. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.